Bugün yanımda Kas Dragan var.
Uyantı buldum. Sen ne buldun?
Ben mi?
Bir
Seslerini kombi yapayım. Ay.
AK var. Aldım ben AK.
Ben de ismini tamam.
Abi sen niye şeylerle gidiyorsun?
Tut.
Aa, gel gel, burada Thompson var. Al onu. M16 var. Mermileriyle birlikte.
Nasıl işe yaramaz? Ama hepsini alacağım.
Adam gelmedi mi ya buraya ya? Adam seni de sarmıyor ki ya. Hayır, her yerde M16 çıkıyor. Ben onu anlamadım ya.
Ben de doğru söylüyorum. Bir yok.
Tokilerde var mıdır adam?
Aha, Scarlet.
Karlıyı al tabii. Şöyle alalım.
Arkadaşlar da M4'ümüzü alalım.
M4 mü?
Evet.
Bakayım. Abi yanımıza drop attı. Bir AVM çıkar mı be?
Burada iki seviye yedek var. Evet. Drop kaç yönündeymiş?
Geliyor abi.
Drop 5 yönünde.
AVK burası.
Dur.
Abi 3x ister misin?
İsteriz.
Gel abi. Al abi. Şunu da takalım. Abi uzatılmış şarjör var mı?
Bakayım.
Şarjör var mı? Yok mu? Abi dikkatli ol ya. Bu kırmızı alan öyle değil. İçeri geç. İçeri. Çok tehlikeli ya. Ya ne zamandır görsem, ne zamandır karşıma çıksam hep benim kafama düşer ya. Abi bitti kırmızı alan. 556 var mı abi sende biraz?
Bu var.
Biraz atabilir misin?
Serim.
Çatıda mısın sen? Ben çatıya geliyorum. Dur ben geliyorum abi çatıya. Geldim abi. Eyvallah. Abi şurada bir buggy mi vardı ya? Yok. Abi şurada bir drop daha var. Oraya da gidelim istersen.
Hı?
Oraya da gidelim. Şu buggy yok mu orada?
Buraya git. Yok.
Nasıl ya? Varmış. Tam burada buldum ben buggy.
Bilmiyorum.
Ya bana uzatmalık şarjör lazım.
Ben kusacağım.
Abi seni de alayım da.
İki işaret şey yapmışlar.
Aynen onu ben de gördüm de.
Gidelim mi?
Gel abi.
Gidelim mi?
Yok abi biz şuradaki drop'a gelelim ya. Şimdi make. Şuradaki drop'u alalım. Abi lootlamışlar bunu buralardadır. Hemen gidemez.
Burada
Abi M4 var. M4'ü çektim buradan. Abi dikkatli ol ya. Hemen ayrılamazlar bunlar. Nerede ya? Bakalım mı şöyle, ondan sonra gideriz.
Burası alalım abi.
Hayır, gidelim. Ha, alana vermişti diyelim. Şuraya doğru gidelim.
Abi adam çıkmıyor ya. Adam çıkmıyor ya. Abi bu benzini bitmiş. Neyse abi biz yürüyerek gideriz. Sessiz sessiz. Abi adamsız ölüyoruz ya. Gel abi gel. Birlikte oynayalım.
Çık.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Benim geldiğim yerden gelsene, benimkisi çıkıyor.
Benim karakter çıkmıyor ki.
Abi sende dürbün var mı?
Uçuş bakmıştım.
Tamam abi, gerek yok. Abi bir tane adam gördüm. Gerçek abi bu. Ama bayağı bir uzakta.
Geliyor mu buraya? Kaç önce?
Bir yerinde dursa. Bak abi aşağıda. Yok abi yemiyor yemiyor yemiyor. Ben buna bir dalacağım abi ya. Geliyor musun? Abi bak şuralarda mavi evin arkasında.
Neredesin
Abi şu mavi ev var ya, onun arkasında bir yerlerde.
Tamam.
Dikkatli ol abi. Gerçek bu. Abi sen de cam bas, kötü düştün sen ya. Buralarda abi. Burada.
Evin içinde kapı aç.
Aynen. Burada.
Ve
Aldım abi.
takım arkadaşı olabilir mi?
Abi burada burada, yok yok, takım arkadaşı falan yok abi bunun.
Hı.
Tekmiş bu. Abi ne yapalım istersen? Abi 4x ister misin?
Bende var.
Var mı 4x?
Var.
Tamam.
Sende var mı?
Yok abi sen beni merak etme, bende var.
Az kişi kalmış şurada zaten. Abi ben bir drop'a gidiyorum.
Hı.
Ya bir kere de AVM var bana ya. Abi 7.62 ister misin?
Bende bayağı var.
Tamam.
Ben zaten birisini atacağım. 2, 3, 4.
Abi 6x ister misin? 8x buldum drop'tan.
İstedim.
6x atabilirim. Gel abi atayım sana 6x.
Benim de adam var. O da kız bir.
Gel abi. Atayım mı abi 6x? Gel abi. Al. Abi alanı verecek. Verdi abi alanı. Abi şu tepe.
Adam.
Nerede abi yön ver. Helal.
Bırak benim.
Abi.
Hı.
Nerede abi o?
Botçuk mu? Onu da aldım.
Çok güzel. Abi ben tepeye çıkıyorum. Tepeye gelirsin. Zaten kalmış iki kişi. 2'ye 2 mi? Acaba?
Tam da tepeci de olabilir. Bakayım artık.
Nerede abi bu adam ya?
Adam.
Abi dikkatli olalım ya. Hop.
Sen oraya doğru baktın.
Aynen.
Çıkamıyorum
Şunlara bir tepeden bir bakabilir miyim?
ben. Şey.
Nerede bunlar ya?
Allah kafama düştü. Hı, burada motor var.
Var. Düştü mü abi?
Hey.
Drop. Doğru abi düşmüş. Oha abi, AVM'si var.
Oha.
M200 var bu dropta.
Ah.
Abi.
Buramı de var.
Dikkatli ol abi.
Hayır.
Nereden sıktı o?
Ana.
Nereden sıktı?
Canıma bak, canıma bak.
Can bak, can bak, can bak. Nereden sıktı o?
Adam arkadan sıkıyor.
Arka öndenmiş.
Gördün mü abi? Bak bak, kırmızı ev var ya abi, kırmızı ev.
Tamam.
Bak orada.
Şu evde.
Aynen abi, AVM'si var. Dikkatli ol. Kafanı gösterme pek.
Şuradan bir dura.
Abi dikkatli ol.
Dursun. Karakter düşün. Bunun füze var.
Abi füzesi var bu adamın ya. İki kişiler ayrıca. Takım abi bunlar, takım.
Bu ne?
Füzeleri var. Gelmek zorundalar. Gelmek zorundalar ya. Zor durumdalar abi bunlar.
Bende de.
Bak kafadan çıkartıyor küçücük.
Aman doğru.
Çok kötü vuruyor. Çok pis vuruyor. Kitim bitmek üzere.
Ben de bir tane.
Çok ince. Abi bana gelebilir misin?
Gelirim. Sen ağacın yiyeceksin.
Abi kaskımı yedi adam ya. Abi gel. Heh. Abi biraz şeye doğru. Heh, tamam. Abi bunlar geliyor. Geliyor geliyor. Beni nasıl görüyorlar?
Hı?
Tamam tamam. Kit var mı abi?
Var.
Kit var mı? Atsana hemen.
Al.
Eyvallah. Bunlar soldan da yaklaşıyor. Soldan abi biraz şuraya gel.
Bas. Anam.
Tamam abi, tamam tamam.
Sen bir candan. Ha?
Abi birisini baydı.
O da takım arkadaşını canlandıracak.
Abi dur.
Gördüm.
Nerede abi adam?
Görememişim.
Diğeri nerede?
Yerini göremedim. Sen beni kaydır. Kaldır.
Diğeri alanda mı?
Doğru.
Daha nerede olacak adam? Bakıyorum ama. Ben seni kaldırayım mı? Bilemedim. Gel abi gel şu ağacın. Geliyor. Yes be.
Winner winner chicken dinner.
Evet arkadaşlar, 20 like bekliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.